Jet Sosyete'den Lady Pembe.
Tebrik ederim Pembeciğim. Harika olmuşsun. Jet sosyete kokanaları senin eline su bile dökemez.
Aha, <laughs> kompliman yapıyorsunuz Sururi Bey. Teşekkürler.
İntikam vakti geldi Pembeciğim. Şimdi Beter'den de, o şımarık sevgilisinden de intikamını alacaksın.
Sayenizde Sururi Bey.
Kahya.
Buyurun efendim.
Bütün dostlarımı arayıp yurda döndüğümü ve bir yemek vereceğimi söyleyin.
Baş üstüne efendim.
Sosyeteden arkadaşlarımı da çağırın. Tabii özel olarak romancı Tunç Gedikoğlu ve sevgilisi Serpil Hanım'ı da çağıracaksınız.
Peki efendim.
Yemeğin çok özel bir konu olduğunu söyleyin. Paris sosyetesinden Pınar Hanım daveti onurlandıracak dersiniz. <laughs>
Peki efendim.
Aslan Sururi abim benim. Ay canım, teşekkür ederim yani. Sururi Bey.
Aferin Sultan.
Lan bu adam nerede kaldı be?
Kız gacı o Sururi Bey'in evine postu sevdi herhalde.
Vallahi doğru be. Baksanıza gittiğinden beri ne arar ne sorar.
Aa, ne oluyor be? Sultan arabaya bak.
Bu gacı kim be?
Kim bu be? Aa!
Sosyete mosyete herhalde kız hala.
Kapat oğlum.
Ben bu gacıyı bir yerden tanıyorum ama nerede?
Ay maşallah maşallah. Fatoş, halılar yıkanıyor. Ne güzel ne güzel ne güzel. Nasılsınız?
Aa, anam bu be! Kız anam!
Aman be Sultan be.
Abla!
Canım.
La Pembe.
Abla hoş geldin.
Kız Pembe abla sevmişsin hakikaten ha.
Ah canım benim. Sakin sakin sakin.
Ne oldu sana böyle Pembe abla ya?
Prensesler gibi olmuşsun vallahi.
Kız konuşman da düzelmiş be.
Ya vallahi haklısınız. Beter'den intikam almak için zarafet derslerine başladım.
Vay be, tebrik ederim Pembe abla. Hakikaten de işe yaramış ha.
Kız Pembe, Beter'den nasıl intikam alacağım be?
Şimdi şey var Sururi Bey. Sosyeteye mensup. Aman çok bakımsız olmuş bunlar, üzüldüm yani.
Yok ya.
Şimdi bu Sururi Bey evde bir sosyete yemeği veriyor. Tabii ünlü romancı Tunç Gedikoğlu ve sevgilisi Serpil Hanım da bu yemeğe icabet edecekler. İcabet diyorum.
Sen oraya bu kılıkla katılacaksın öyle mi?
Ah canım kızım. Vallahi saçın falan çok kirli görünüyor senin. Zeki annesinin zeki kızı bak nasıl anladı, nasıl?
Yapma ya.
Vah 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 vah. Ayaklar niye böyle çocuğum?
Halı yıkıyorduk da.
İşte o noktada da intikamımı alacağım.
Aslan ablam be. Beterden intikamımızı al. Bizimle dalga geçmek ne demekmiş görsün bakalım.
Görsün.
Görecek, görecek.
Kız Pembe be.
Canım.
Ne olur biz de gelelim şu yemeğe be.
Ay Menekşe Hanımcığım olmaz. Ya bu imkansız bir şey.
Ay Beter'in nasıl madar olduğunu görmemiz lazım kız Pembe abla.
Ya hakikaten kız ana. Korkma vallahi planı batırmayız. Mutfakta böyle saklanırız. Yeter ki şunu görelim ya.
Haydi yürüyün gelirsiniz bari.
Ay canım benim. Şunlar olmuş Pembe.
Yapma yapma.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar. Aa Tunç Bey, yemeğe şeref verdiniz.
O şeref bize ait efendim.
Buyurun.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Kitabınız çok güzel.
Merhabalar, sağ olun.
Tebrikler.
Evet, tekrardan bir roman.
Yenisini bekliyoruz sabırsızlıkla.
Evet.
Buyurun efendim.
Pembeye beterlerin geldiğini söyle, hazır olsun.
Baş üstüne efendim.
Evet.
Tunç Bey, romanınızı bir nefeste okudum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten muhteşem yazmışsınız. O insanlar gerçek mi Tunç Bey?
Hepsi gerçek, evet. Tabii gelecek devamı. Yeni bir roman.
Tamam, tamam.
Tabii tabii, tabii. İnşallah.
Sevgili dostlarım, şimdi de sizlere bu yemeğin özel şeref konuğunu tanıştırmak istiyorum. Paris Sosyetesi'nden Pınar Hanım. Phuket Adası'ndaki tatillerini yarıda kesip bizim için geldiler.
Merhaba Pınar Hanım. Güzelliğiniz göz kamaştırıyor.
Aha, teşekkür ederim beyefendi.
Işıltınız insanın içini ısıtıyor Pınar Hanım.
Çok şekersiniz.
Paris'te yaşamanıza rağmen Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Ay inanmıyorum ya. Helal olsun anama be. Bütün erkekler etrafına pervane yapmış.
Çekil.
Gelin, gelin. Sizin gibi güzel bir hanımla tanışmak büyük şeref Pınar Hanım.
Çok etkilenmiş gibi bir haliniz var.
Sizin gibi güzel bir hanımdan etkilenmemek mümkün mü?
Teşekkür ederim.
Gel hayatım. Seni bir dostumla tanıştıracağım.
Sevgilinizi benden uzaklaştırmak için daha zekice bir yalan bulabilirdiniz.
Çok iyi gidiyorsun Pembeciğim.
Daha son sözümü söylemedim Hururi abi, kes çeneni. <laughs>
Pınar Hanım, sizin gibi Avrupa'nın jet sosyetesinden bir hanımla yemek yemek çok büyük bir şeref.
<laughs> Rica ederim abartmayınız. O kadar önemli biri değilim. Şerefe.
Ne oldu? Paris sosyetesinin gülü pas vermedi mi sana?
Kıskançlık yapma Serpil, hiç çekemem.
Ay ne olur yemekten sonra birlikte fotoğraf çektirelim.
Ay evet, yoksa sizinle yemek yediğimize inanmazlar.
Ah, teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, size çok önemli bir konuda açıklama yapmak mecburiyetindeyim. Bu gece burada gördük ki önemli olan insanın kendisi değil, giydiği elbiseler, taktığı takılar, süründüğü kokularmış. Değil mi Serpil Hanım?
Ne diyor bu kadın ya?
Ben buraya geldiğimde hepiniz açıldınız. Bana yol verdiniz. Bütün erkekler etrafımda pervane oldu. İltifat üstüne iltifat yağdırdılar.
İltifat edilmeyecek gibi değilsiniz ki Pınar Hanım.
Pınar Hanım ha? Ama ben aslında Paris sosyetesine mensup Pınar Hanım filan değilim. Ben Sayın Tunç Gedikoğlu'nun romanında Çingene dediği, küçük gördüğü kadınım. Pembeyim ben.
Olamaz, olamaz.
Sırf bizi aşağılayıp hor gören Tunç Bey'e ve şımarık sevgilisine ders vermek için bu kılığa girdim. Sokakta çiçek satarken görseniz benim yüzüme bile bakmazsınız. Ama burada elbiselerimi değiştirince hepiniz gıptayla baktınız bana. O hor gördüğünüz, küçümsediğiniz insanların sizden hiçbir farkı olmadığını, hatta sizden bile üstün olabileceğini hiç anlayamadınız.
Daha fazla dayanamayacağım Tunç. Gidelim buradan.
Bizim mahallede ne insanlar var, üstlerinde elbiseleri yok Tunç Bey. Burada da ne elbiseler var, içlerinde insan yok.
Bravo abla. Bravo.
Ay, canım benim, canım benim anam.
Canım. Canım benim.
Gurur abim, canım benim. Sağ ol, Allah razı olsun. Ben pembe mahalleme gideyim daha.